Değerli kardeşlerim, herkese hayırlı akşamlar. Dünden beri birçok kişi her yolla bize ulaşmaya çalışmış. Abicim eğitimlerimiz ne zaman olacak? Eğitimler başlayacak mı? Eğitimlerimiz iptal mi ediliyor? Bizim haberimiz yok. Şimdi Facebook gruplarında birçok arkadaşlar kendi kafalarından şöyle bir durum yapmışlar. Eğitimler iptal edildi. Artık eğitimler olmayacak. Şöyle sözleşmelerlik bitti gibisine sürekli milleti artık kışkırtmaya mı çalışıyorlar? Milletin sabırlarıyla mı oynamaya çalışıyorlar? Bunu bilmiyorum ama şimdi arkadaşlar eğitim beklediğinizi çok iyi biliyorum. Herkesin sıkıntılarını şu dönemde aile depresyonu, arkadaş sıkıntısı, eş dost, akraba, alay etme gibi bu durumların hepsini biz zaten biliyoruz. Arkadaşlarımız olsun, kardeşlerimiz olsun bizlere özelden yazıyor. Ya abicim bak arkadaşlarımız böyle diyor. Kendi babam bile bana böyle böyle diyor. Hatta bizimle dalga bile geçiyorlar gibisine sorular geliyor bizlerin eline arkadaşlar. Yani sizler sıkıntı içerisine girmeyin. Eğitimleriniz yakın bir zamanda açıklanacak arkadaşlar. Yani bir aya kadar tüm sözleşmeler kardeşlerimizden <clears throat> biraz anlayış göstermelerini istiyoruz. Şu son bir aya kadar bir hareketlilik meydana gelecek arkadaşlar. Eğitim bekleyen 2022'ye 1 döneminden kalan son grup, 2022'ye 1 döneminden 2022'ye 2'nin döneminden A grubu olsun, B grubu olsun, C grubu olsun bu grup sıralamasına göre atamalar yapılacak arkadaşlar. Şimdi sizler sıkıntı içerisine giriyorsunuz. Acaba eğitimlerimiz iptal mi edildi gibisine, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse kafasından kurcalamasın. Sözleşmeli alımları hala devam ediyor. Bu son alımlar da 2-3 aya kadar büyük bir alım gerçekleşecek. 2022'ye 1'in son grubu da eğitime gidecek. 2022'ye 2'nin A grubu da eğitimlerine gitmiş olacak arkadaşlar. Eğitim atamaları yapılmış olacak. Yani kimse sıkıntı içerisine girmesin. Bizler burada elimizden geldiğince sizlere destek vermek için her zaman buradayız kardeşlerim. Yani eğitimler iptal edilmedi. Eğitimleriniz devam edecek. Atamalarınız yapılacak arkadaşlar. Bir aya kadar, 1,5 aya kadar bir hareketlilik gelmiş olacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan gerekli kontenjan boşluğunu oluşturan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne böyle bir mesaj gelecek. Sizlerin de ataması 20'ye yakın eğitim birliğinin ataması gerçekleşmiş olacak. Normal piyade gruplarının, piyade komandoların eğitimleri, atamaları yapılmış olacak kardeşlerim. Umarım sizlere anlatabildim bazı konuları. Herkese hayırlı akşamlar.